Herkese merhabalar kıymetli öğrenciler. Bugün sizlerle tarih dersi 9. sınıf 1. ünite konusunu işleyeceğiz. O zaman başlayalım. 1. ünitemizde insanlığın hafızası tarih, neden tarih ve zamanın taksimi gibi konuları işleyeceğiz. İnsanlığın hafızası tarih. İnsanlığın varoluş ve yaşam serüveni göz önüne alındığında bugün ulaşılan gelişmişlik düzeyi bir tecrübe birikiminin ürünüdür. Bunun için de tarih bilimine gerçekten ihtiyaç duyarız. Bilimsel ve teknik gelişmelerin hızlı yaşandığı çağımızda tarih bilimine olan ilgi ve ihtiyaç azalmakta, aksine her geçen gün artmaktadır. Tarih nedir diye soracak olursak, tarih farklı dönemlerde tarih hakkında değişik tanımlar ve yorumlar yapılmıştır. Bunların başlıcalarını şöyle izah edelim. Tarihin babası olarak bildiğimiz Herodot şöyle açıklık getiriyor. Tarih insanların ve insan topluluklarının başlarından geçenleri kaydetme yoluyla edinilen bilgidir olarak açıklamıştır. Leopold von Ranke belge yoksa tarih yoktur yorumunu getirmiş. Edward Carr ise tarihçi ile olgular arasında kesintisiz karşılıklı bir etkileşim süreci bugün ile geçmiş arasında bitmez bir diyalog olarak açıklamış. İbni Haldun, Ahmet Cevdet Paşa ve Halil İnalcık da önemli isimlerimizdir ve bunlar da tarih hakkında önemli yorumlar yapmıştır. Tarih nedir? Asıl konumuza gelelim. Tarih, toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların sebep ve sonuçlarını birbiriyle olan ilişkilerini ele alan sosyal bir bilimdir. Yani şöyle diyebiliriz. Tarih, geçmişte yaşamış insanların yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak objektif bir şekilde yapılan bilim dalıdır. Amaç olarak insanın kendisini konu alan tarih, yöntem olarak da kanıtların ortaya çıkarılmasını ve belirli bir yaklaşımla yorumlanmasını benimser. Tarihin konusu bakacak olursak, tarihin konusu zaman içinde yeryüzünde insan faaliyetleri, farklı etkilerle meydana gelen değişimler ve insan eylemlerinin sonucunda ortaya çıkan eserlerdir. Ayrıca doğa olayları sonuçları itibariyle insanları etkilediğinden tarihin konusu içerisinde yer alır. Yani doğal afet dediğimiz depremler insan öldürüyor, insan ölümüne yol açtığı için insanın başında hayatında bir yıkım etkisi olduğu için önemlidir. Tarihin konusuna bakacak olursak şöyle sıralayalım. Siyasi, askeri, sosyal, ekonomik, kültürel, dini, mimari. Siyasi, Cumhuriyet'in ilanı, askeri, Malazgirt Savaşı, sosyal, Orta Asya'nın Türk göçleri toplumu ilgilendirdiği için ekonomi, sanayi devrimi, kültürel yazının icadı, Sümerler bulmuştu. Dini, İslamiyet'in doğuşu, mimari ise Sultanahmet Camisi diyebiliriz.
Olay ve olguya gelecek olursak iki tane kitabı bilgimiz var. Ben bundan ziyade size aşağıda kendi örneklerim var. Onlardan yola çıkarak anlatmak istiyorum. Olay ve olgu. Olaya bakacak olursak olay dediğimiz kavram biriciktir, tektir. Yani şöyle, o döneme ait olacak. Özgündür, tekrarlanan bir şey olmaması gerekiyor. Olgu ise geneldir ve tekrar edilebilir. Ne demeye çalıştık diye soracak olursanız. Örnek verelim. Malazgirt Savaşı 1071 yılında Alparslan'la Romen Diyojen'in yaptığı bir savaştır. Bu bir daha tekrar edilemez. O an tektir, biriciktir. Başka bir tekrar etme ihtimali yoktur. Romen Diyojen bir daha dünyaya gelmez. Alparslan bir daha dünyaya gelmez ve 1071 yılı bir daha yaşanmaz. Olguya gelecek olursak Malazgirt Savaşı'nın da sonucu olaraktan Anadolu'nun Türkleşmesi bir olgudur. Yani bu olgu dediğimiz kavram bir daha tekrar edebilir ve biraz da soyut bir kavramdır. O zaman geçelim. Tarihin sınıflandırılması diyecek olursak birinci el kaynaklar. Olayın geçtiği döneme ait belge ve buluntular birinci el kaynaktır. Yani o merak ettiğimiz tarihin geçmişte yaşanan olayı şahit olan her türlü ürün birinci el kaynak olaraktan nitelendiriliyor. Mesela nedir? Kitabeler, abideler, arkeolojik buluntular, paralar. Mesela Fatih Sultan Mehmet Kanunnamesi, Fatih'in Kanunnamesi, Fatih'in Beratı ya da fermanları. Bu tarz ürünler o döneme şahitlik ettiği için birinci el kaynaklar grubuna yer alır. İkinci el kaynak ise birinci el kaynaklardan yararlanarak yazılan eserlerdir. Bu eserler ne olabilir? Mesela günümüzde benim yazdığım ya da önemli şahsiyet İlber Ortaylı'nın yazdığı Osmanlı Tarihi kitabı o dönemdeki eserlerden, birinci el kaynaklardan ilham alınarak yazıldığı için ikinci el kaynaklara giriyor. Sözlü kaynaklar, efsane destanlar, menkıbeler, yazılı kaynaklar, tablet, kitabı, ferman, berat, sesli, görüntülü ve gerçek eşya nesneleri de zaten biliyoruz. Kıymetli öğrencilerim, şu anda tarihi yapabilmek için bizim belli başlı bilimlerden yardım almamız gerekiyor. Tarih tek başına yeterli kalmıyor. Nedir bu bilim dalları diye bakacak olursak, kronoloji mesela. Kronolojiyi hepimiz biliyoruz, zamanı araştırır. Biz tarihçiler özellikle kronolojiden çok fazla yardım alırız. Coğrafya yer bilimidir. Mekanı inceler. Diplomasi siyasi belgeleri, o döneme ait olan siyasi belgeleri inceler. Bildiğimiz üzere en eski siyasi belge, yani diplomasi adına en eski belge Kadeş Antlaşması olaraktan şu anda biliyoruz. Arkeoloji herkesin bildiği gibi kazı yapılan kazı bilimidir. Onlar kazarlar ve gün yüzüne çıkartırlar. Heraldik devletlerin kullandığı armaları inceler. Arma bilimidir heraldik. Etnografya örfü, adeti, geleneği inceler. Yani şu an hangi şehirde bulunuyor olursanız olun, o şehrinizde bir etnografi müzesi muhakkak vardır.
Bu yani Bursa Etnografya Müzesi, Sivas Etnografya Müzesi, Ankara Etnografya Müzesi gibi şehirlerin o coğrafyadaki hakim olan gelenek, kültürünü yansıttığı bir müze muhakkak vardır. Antropoloji insanların ırkını inceler. İnsanın hangi ırka mensup olduğu, hangi coğrafyadan geldiği gibi konulara değinir. Nümizmatik, paramatik olaraktan da kodlayabilirsiniz. Tarih içerisinde basılan paraları inceler kısacası. Paleografya yazılar inceler. Eski yazıları inceler kıymetli dostlar. Filoloji, diloloji diye de kodlayabilirsiniz. Dilleri inceler, eski dilleri inceler. Epigrafi, kitabeleri inceler. Bizim de bildiğimiz ki Orhun kitabelerini epigraflar inceler. Neden tarih diye bakacak olursak hepimiz de biliyoruz aslında. Milletlerin ortak hafızası olan tarih, milli ve toplumsal kimliğin inşasında önemli rol oynar. Toplum kendisini oluşturan belirli bir kimlik altında toplaması sayesinde ortaya çıkar. Toplumsal kimlik ahlaki ve tarihi değerleri etkisiyle oluşur. Topluluk şuuru yani sürekli toplumsal kimlikle aynıdır. Ayrıca tarih bireylere yaşadığı toplumun geçmişini öğreterek kişinin kendi milletine aidiyet duygusuyla, kısacası altını çiziyoruz, aidiyet duygusuyla bağlanmasını sağlar. Tarih kimliğin oluşumunda hafızasının destekleyicisidir. Kısacası tarih vatandaşlık bilincinin birincil önemli faktörüdür. Tarihi olaylara bakış açısını önemli birkaç husus var. Nedir bunlar? Tarihi olaylar ele alınırken tarihi bilginin kendi döneminin şartlarına göre değerlendirilmesi gerekiyor. Yani bir hadise cereyan ettiği zaman mesela ne olabilir? Geçmiş dönemde neden füze kullanılmadı diye bir soru aklınıza takılması çok doğru değil. Çünkü o dönemde teknoloji o kadar gelişmiş değil. Günümüz şartlarıyla açıklayamayız. Aşağıda da yazıyor zaten. Uzun yıllar önce yaşanmış bir olayın bugünün bakış açısı ve değer yargılarıyla ele alınması doğru değildir. Zamanın taksimi konusuna geçecek olursak, insanlığın ortaya çıkışıyla birlikte insanın karşılaştığı temel sorunlardan biri zamanı anlamlandırma olmuştur. İnsan geçmişini bir düzene sokmak için asır, çağ, devir gibi terimlere başvurmuştur. Tarihin dönemlendirilmesi, başta Orta Çağ olmak üzere eski ve yeni çağın başlangıç ve bitişlerini belirleyen tarihi gelişmeler doğrudan Avrupa tarihiyle ilgili olaylardır. Tarihin bu şekilde dönemlendirilmesi Avrupa tarihi merkezidir ve Türk tarihiyle örtüşmemektedir. Takvim sistemlerine bakacak olursak, çeşitli millet ve topluluklar değişik takvimler meydana getirmişlerdir. Takvimleri ay ve güneş yılı esaslı olaraktan ayırıyoruz. Ay yılı esaslı takvime bakılacak olursak, ay yılı esaslı takvimi ilk önce Sümerliler oluyor. Ziguratlardan yardım alıyorlar ve onu zaten bir sonraki ünitemizde göreceğiz. Ay yılı esaslı ayın dünya etrafında dönüşünü esas alır. 12 tur dönüşü bir yıla denk gelir. Bu süre 354 gündür. Az önce dediğim gibi Sümerler tarafından bulunmuştur. Güneş yılı esaslı takvime bakacak olursak dünyanın güneş etrafında bir tur dönüşünü esas alır. Bu süre 365 gün 6 saattir. Bunu da Mısırlılar bulmuştur. Nil Nehri'nin taşması sebebiyle. Onu da ikinci ünitemizde göreceğiz.
Şimdi Türklerin kullandığı takvimlere bakalım kıymetli öğrenciler. 12 hayvanlı Türk takvimi. Türklerin kullandığı ilk takvimdir ve bu güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Sorular da çıkabilir. Türkler aşağıdakilerden hangisi ay yılı esasına göre yapılan bir takvimdir dediği zaman sadece hicri takvimimiz var bizim ay yılı esasına. Ve en uzun sürede onu kullanmışız. Türklerin en eski takvimin dediğimiz gibi 12 hayvanlı Türk takvimi güneş yılı esasına dayanıyor. Hangi tarihten itibaren kullanıldığı şu anda belli değil. Göktürk Uygurlar tarafından kullanılmış. Yıllar hayvan ismiyle gösterilir. Yan taraftaki tabloda incelerseniz hangi yılda ne hangi hayvan adı var bakabilirsiniz. Hicri takvim, az önce de biraz giriş yaptık. Türklerin İslamiyet'i kabul ettikten sonra kullandığı takvimdir. İslamiyet'i kabul etmiştik Talas Savaşı'ndan sonra. Bu takvimde Hz. Muhammed'in hicret ettiği yıl 622 başlangıç kabul edilir. Yani hicret hicri isimden de zaten bir birlikteliği var. Hz. Ömer döneminde oluşturulan bu takvim ay yılını esas almıştır. Ayrıca bir ay yılı bir güneş yılından yaklaşık 11 gün eksiktir. Diğer bir ismi Arapça olan Kameri takvimidir. Günümüzde İslam dünyası dini günleri hicri takvime göre belirlemektedir. Bizim de Ramazan ayını hicri takvime göre baktığımız gibi. Evet, bizim bir de diğer takvimlerimiz de var. Celali takvimi. Büyük Selçuklu Sultanı Celaleddin Melikşah emriyle Ömer Hayyam başkanlığı kurulan bir heyetçe hazırlanmıştır. Ömer Hayyam bildiğimiz üzere bilim adamıdır. Dönemin hükümdarı, Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah lakabı, yani diğer bir ismi de Celaleddin, isimden de geliyor zaten. Celali takvimini kuruyor. Başa geçtiği 1079 yılında kabul ediyor. Bu da güneş yılı esaslı takvimdir. Rumi takvime gelecek olursak, Osmanlı Devleti'nde mali işlerin düzenlenmesi amacıyla kullanılmıştır. Daha önce ne vardı? Osmanlı'da hicri takvim vardı ve mali işlerin düzenlenmesi için Rumi takvimi geçiliyor. Güneş yılı esasa dayanıyor bu takvim ve bir yıl 365 gün 6 saattir. 1839'dan itibaren Mart ayı mali yılbaşı olarak kabul edilmiştir diyoruz. Miladi takvim günümüzün en yaygın kullanılan takvimidir. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Günümüzde de kullandığımız takvimdir. Başlangıcı Hz. İsa'nın doğumundan bir hafta sonraki yani 1 Ocak'tır. Kökeni Mısırlara dayanıyor. Daha önce de bahsetmiştim güneş yılı esas takvimi. Burada Jules Caesar ilk takvimi alıyor. Julian takvimini kuruyor. Daha sonra Papa 13. Gregorius son şeklini geliyor, veriyor ve bu nedenle günümüzde de kullandığımız miladi takvimin temeli Gregorian takvimi de deniliyor. Gregorian 13. Papa 13. Gregorius'un son şeklini verdiği içindir. Günümüzde de ülkemizde bir cumhuriyete geçildiği sırada 1 Ocak 1926'dan itibaren kullanılmaya başlamıştır. Hicri takvimle miladi takvimi biraz yine değinelim. Bir yıl 360 Hicri takvim bir yıl 364 gündür. Başlangıç Hazreti Muhammed'in hicretidir. Dini günler bu takvime göre belirlenir. Ay yılına göre düzenlenmiştir. Miladi takvim bir yıl 365 gün 6 saattir. Başlangıcı 1 Ocak'tır. 1 Ocak 1926'da kullanılmaya başlandı. Güneş yılına göre düzenlenmiştir.
Evet, şimdi zamanın taksimine bakacak olursak Hz. İsa'nın doğumundan önceki yıllara hepimizin bildiğine göre milattan önce ve milattan sonra olaraktan ayırıyoruz. Yüzyıl kavramı teorik olarak çift sıfır ile biten bir yılda başlar ve yüzyıl dönem anlamına gelir. Bu kavram 16. yüzyılda ortaya çıkmıştır. Buradaki tabloyu da biraz inceleyecek olursak mesela milattan sonra 75 yıl dediğimiz zaman birinci yüzyıl olaraktan geçiyor. Böyle olduğu için 178 deseydim 1 0 1 sayı arttıracaktı. 178 ikinci yüzyıla denk geliyor. Bir de biz birinci, ikinci yarı ya da çeyrek kısımları var. Buradaki tabloya baktığımız zaman da görüyoruz. Bu yarı ve çeyrekleri de şu şekilde söylüyoruz. Örnek dedim 178. Bu 178 yılı milattan sonra 178 yılı ikinci yüzyılın 0 ve 49 arası birinci yarı, yukarıda da görüyoruz 0 ve 49 arası birinci yarı, 50 99 ikinci yarıdır. Çeyrek kısımları zaten hemen alt tabloda inceliyoruz. Birinci çeyrek 0-24, ikinci çeyrek 25-49, üçüncü çeyrek 50-74, dördüncü çeyrek 75-99 arasıdır. O zaman 178'e bakacak olursak ikinci yüzyılın 78 rakamı ikinci yarıda mı denk geliyor? Evet, ikinci yarıda denk geliyor. 50 ve 99 arası. O zaman bir ikinci yüzyılın ikinci yarısının çeyrek olaraktan da dördüncü çeyreğe denk geliyor. 75-99 arası olduğu için ikinci yüzyılın 170 milattan sonra 178 yılı ikinci yüzyılın ikinci yarısının dördüncü çeyreği olaraktan ifade edilebilir. Roma rakamlarımız var. 1, 5, 10. Bize zaten bu kadar yeterli. Yan taraftaki tabloyu da inceleyecek olursak işte 1, 2 o sistemden devam ediyor. Bunları da bakarsak sevinirim kıymetli öğrenciler. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.